Herkese merhabalar. Uzun zamandır Pi Network ile ilgili video yapamıyordum. Ama oldukça önemli bir haberin eşiğinde bugün ya bir değişiklik olsun, bıktık ya diyenler için özel bir video yapma gereği duydum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bir önceki videomda Pi Network için Mayıs ayında bazı önemli haberlerin gelmesinin muhtemel olduğundan bahsetmiştim. 14 ve 16 Mayıs tarihleri arasında Toronto'da düzenlenecek olan kripto paraların Şampiyonlar Ligi olarak adlandırılan etkinlikten sizlere bahsetmiştim. Üstelik Pi bu etkinliğin sponsorlarından biri ve Pi Network kurucularından Nicholas Kokkalis de konuşmacı olarak bu etkinlikte, yani Consensus 2025'te yer alacak. Consensus 2025'te binlerce şirket, yüzlerce girişimci yer alıyor. O yüzden oldukça önemli bir etkinlik diyebilirim. Şimdi gelelim en önemli yere. Pi Network 14 Mayıs için çok önemli bir haber açıklayacağına dair bir paylaşım yaptı. Tabii hemen herkesin aklına Binance listelemesi mi açıklanacak sorusu geldi. İyi de bu soru nereden akıllara geldi? Bildiğiniz gibi birçok kez Binance listelemesi haberleri çıkmış ve ne yazık ki hep Pi Network başaramadık abi demişti.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Şimdi bu söylentinin çıkış noktası Binance tarafından Stellar tabanlı varlıkları yönetmek için kullanılan bir cüzdandan geliyor. Çünkü bu cüzdan Pi Network'ün erken test aşamasında işlemlerini test etmek için kullandığı cüzdan. Pi gerçi şu anda kendi ağına sahip ama Stellar'la oldukça ortak yönleri bulunmakta. Bu benzerliğin de meydana getirdiği olayla birlikte belki de dadısının da dadısı gibi gözükse de 14 Mayıs açıklaması toplulukta artık yavaş yavaş Binance söylentilerinin gün yüzüne çıkmasını sağlamış durumda. Aslında Pi için Binance ya da Coinbase gibi büyük borsalarda listelemek cidden çok önemli. Neden derseniz önümüzdeki bir yıllık zaman zarfı içerisinde yaklaşık şu anki değeriyle 850 milyon dolar değerinde bulunan 1.4 milyar civarı Pi Coin'in kilitleri açılacak ve borsalara da akmaya başlayacak. Sadece Mayıs ayında bile 231 milyon tanenin kilidi açılacak. O sebeple bu satışları karşılayabilmek için büyük borsa ihtiyacı mutlaka olacaktır. Çünkü mutlaka biliyorsunuzdur, kilit açılımlarında eğer ki alım söz konusu olmazsa fiyat üzerinde negatif etkisi oluyor. Hani işin özü şu ki Pi topluluğu heyecanla 14 Mayıs tarihinde başlayacak olan etkinlikteki büyük haberi bekliyor. Tabii umarım bu haber Binance ya da en az onun kadar ses getirecek bir haber olur diyerek bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ya da hype atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Pi Network videolarım tabii ki devam edecek. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşünceye dek de hoşça kalın.